Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mob tanıtımı yapacağız. Şimdi arkadaşlar zaten mobları hafiften biliyorsunuz. Bu moblum. Bu yeni gelecek şey. Daha gelmedi bu arada. Şurada çocuğu var. Moblum. Yumurtası böyle olacağı söyleniyor. İşte moblum. İşte. Burada arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum sen? Burada glow squid'imiz var. Bir dakika öldürmeyelim şöyle.
Arkadaşlar ama bu adam aslında şey, bu arada bebek Glow Squid bile yapmış. O kadar iyi biri ki. Arkadaşlar neden bunu yaptık? Glow Squid böyle gördüğünüz gibi parlıyor. Genelde ona vurduğunuzda size gece görüşüyle şey veriyor. Parlama bir saniyeliğine. Ama bu sadece şey yapmış. Bunu küçük halini yapmış. Bir de ahtapotu bulamış. Yani bu öyle özellikler vermiyor. Adam o kadar detaylı bir mod yapamamış. Ama bence çocuğunu bile yapması çok güzel.
Lan buradan kaçık mı var? Buradan kaçış mı var ya?
Aa, hiç fark etmemişim ha.
Neyse hadi size bol şans.
Evet. Bence benim en sevdiklerimden biri Glow Squid.
Şöyle.
Evet, artık Glow Squid'i göstermek için meşale koymamıştık. Artık istersen meşale de koyalım.
Olur. Şöyle.
Pek aydınlatmadı o.
Tamam.
Bu Ice Villager. Arkadaşlar bu size saldıran bir villager. Kafanıza buz atıyor ve bu adam onu yapmış. Elsa böyle.
Zaten size daha şey yapacağız. Detaylı göstereceğiz bunu.
Evet, savaşacağız onunla.
Burada Moblin var. Bunun özelliklerini chat'e yazacağım zaten. Ama yine de söyleyelim.
Arkadaşlar hemen ben anlatayım. Ona saman yedirdiğinizde ve vurduğunuzda koşarken yürüdüğü her yerin üstü böyle şu üzerlerindeki sarı çiçekten oluyor. Ama bu adam o detayı yapmamış.
O yüzden gösteremeyeceğiz.
Evet. Ve bu Moblin'dan özel bir şey çıkmıyor gördüğünüz gibi. Gayet normal. Bence çok güzel.
Şöyle yumurtaları da böyle. Glow Squid. Bir de Moblin.
Moblin. Hepsini göster. Bu Glow Squid.
Şu bak şekilmiş arkadaşlar. Ben bu yumurtanın şeklini beğendim. Bakın yavru spanlandı hatta.
Aa, yine mi yavru? Abi yavru çok tatlı. Bu da yetişkini. Anne baba oldular.
Siz
Anne baba mı?
neyse siz bir gidin. Şimdi çukurumuza gidelim. Çukur.
Aynen. Hatta o çukura yeni bir arkadaşımız geldi.
Burada da kuyucu başım.
Kuyucubaşı. Ben yaptım kendisini.
Girebilir miyim abi? Tamam tamam. Teşekkürler. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin diyorum. Tam neyse.
Ice Villager'ımız şöyle arkasında.
Bir tane köylü yumurtası da alacağız arkadaşlar. Bu arada bu Ice Villager'ın pelerini var. Onu da birazdan göreceksiniz.
Evet.
Moblin yerine, kemik yerine köylü yumurtası alalım.
Bir dakika şunu at.
Çünkü göstermek istiyoruz nasıl bir şey attığını.
Sonra da zaten biz savaşacağız Survival'a geçip.
Evet. Bakın arkadaşlar, buzu şöyle. Böyle bir buz atıyor. Bence gayet güzel.
Yalnız kanka kendini attı.
Ama kendine vurdu.
<laughs> Bu arkadaş biraz geri zekalıymış. Neyse, bunların pelerini de var. Yalnız bunun canı azaldığı için öldürüp yeni bir tane spamlamamız gerekecek. Bunun içinden de kar, buz ve ölümsüzlük totemi çıkıyor gördüğünüz gibi.
Bazen de zümrüt çıkıyor.
Aynen. Arkadaşlar.
Şimdi. Tamam, şöyle bir ilk önce bir survival'a geçelim.
Evet arkadaşlar. Demir setim var değil mi üzerinde?
Netherite setim var.
Neden netherite? Ne, tamam peki. Bir tane.
Şöyle hepsini survival'da gösterelim arkadaşlar.
Bakın elinde elli kollu bir şeyler yapıyor bu arkadaş.
Şöyle bir.
Pelerini de görelim.
Şöyle.
Bak pelerini de var arkadaşlar.
Böyle sıçratıyor sizi. Bence biraz zevkli hatta.
Evet, bazen çok zevkli olabiliyor da. Bu çok hızlıymış abi, ben bu kadar hızlı.
Ve arkadaşlar bu çok nadir yani. Bunu nadir buluyorsunuz.
Aynen. Aynen. Yine de bence güzel bir yaratık olduğunu düşünüyorum ben. Bakın böyle. Ay, ya abi biraz fazla mı koydun sen sanki?
Yok yok, hallediyorum ya. Şunlar çok ezik bence. Ama umarım yeni şeyde daha güçlü olur.
Evet arkadaşlar. Ha bu arada bu arkadaş sanırım pillager'lara saldırıyor. Hatta onu da test etsek mi? Şimdi Creative'e geçelim. Köylü yumurtası yerine pillager yumurtası alıp deneyelim. Çünkü yani ben merak ettim.
Tamam. Dur dur. Şöyle yap.
Pillager'lara falan saldırıyorlar mı diye.
Dur lan. Şöyle erisinler diye koydum birazcık. Tamam, şimdi pleasure.
Evet. Bence yani saldırmıyordur. Çünkü kendisi de pillager. Ama saldırmıyorsa belki de şey olmuştur. Belki de raidlere de katılacaktır arkadaşlar. Hiçbir fikrimiz yok. Bu sadece ön tanıtım. Zaten pillager'a saldırıyorsa diğerlerine de saldırıyordur.
Büyük ihtimal. Ve arkadaşlar.
Saldırmıyor. Arkadaşlar işte
Evet arkadaşlar, küçük bir ansızlık oldu. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık?
saldırmıyormuş pillager'a.
Saldırmıyormuş. Evet.
Acaba kendisi büyücü Iveykor'u mu istemiyor? Bir Iveykor'a da bakalım mı? Belki Iveykor'a saldırmıyordur. Belki pillager'lara saldırmıyordur da Iveykor'a saldırıyordur diye bir şey. Bir düşüncem var doğruyu söylemek gerekirse benim.
At.
Iveykor'a. Arkadaşlar ona da saldırmıyorsa bu baskınlara da geliyor olabilir. Hiçbir fikrimiz yok. Ama baskınlara gelse ne güzel olur değil mi? Ve arkadaşlar fark ettiyseniz bunun elleri şey.
Yani. Ve daha uzun arkadaşlar. Bak yani bakın. Biraz daha.
Yok ya, aynı boydalar. Ama bence bu daha güzel yani.
Yok, uzun uzun. Yok bak uzun uzun. Şöyle bir.
Abi bariyer sayesinde gösteri...
Arkadaşlar.
Aa, harbiden biraz uzun geldi ya. Uzaktan bakınca mı öyle? Yok, harbi uzunmuş arkadaşlar.
Bak.
<laughs> En uzun pillager.
Ama bundan çok fazla şey çıkıyor. Bence oyuna gelince böyle bir şey olmaz. Sen de öl. Manyak.
Aa, adam yana yana hala hayatını sürdürüyor. İyicene kafayı yedi bu pillagerlar falan.
Hadi be, ateşini söndürdük. Neyse arkadaşlar, şöyle öldürelim artık. Umarım şey çıkmamıştır.
Ölümsüzlük çıkmamıştır abi çünkü saldırmadı hiçbir şeye.
Sinir bozan. Doğru. Evet, bakın arkadaşlar. Bunu da ileriki bölümlerde <laughs> göstereceğiz zaten. Kanalıma izleyin, görürsünüz. Şimdi evet, diğer şey. Buna Moblum kendiliğinde.
Arkadaşlar bunlar kendiliğinden spawnlanıyormuş.
Buna lan her yerde var.
Abi herhalde abi bu ne ya?
Ben.
Kendiliğinden spawnlanıyormuş bunlar. Moblun'dan daha fazla arkadaşlar. Umarım bu arkadaş Minecraft'a gelirse böyle her tarafı sarmaz, yoksa biz ölürüz yani.
Ve çok kötü gözüküyor. Her yerinin içinde böyle mavilikler.
Evet.
Niye burada doğuyorsunuz ki? Gidip buzulda doğuyorsunuz. Burada da arkadaşlar daha şekil.
Bir de bir garip tarafı da arkadaşlar, biz bir ara kayayla bakmıştık. Buzullarda hiç spawnlanmamıştı.
Aynen. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Bakın Moblin.
Ne yaşıyorsunuz orada?
Bir dakika. Bir suyun yakınına git. Acaba suda da Glow EQ spawnlanmış mıdır? Yani şu ahtapotumuz.
Yok, o okyanusta spawnlanıyordur diye düşünüyorum. Bu pillager mi arkadaşlar sizce? Yoksa illager mi ne işte bilmiyorum. Yoksa zaten kendi gizemi.
Bence Illager zaten. Ay, hatta arkadaşlar yumurta...
No. Arkadaşlar biz kapatıyoruz.
Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonradan görüşürüz. Bir dakika, ne gördüm ben orada? Bir arkanı dönsene.
Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olun.